Evet, günaydın. Merhaba abicim, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Bir su günümüz daha. Bizim suyumuz bittiği zaman biz tankerle çağırıyoruz.
Erdi mi?
Depomuz tam 2 ton.
Yetti mi? Tersler ters giymişsin.
Temiz su depomuz. O yüzden aracı hareket ettirip de bir yerden bir yere götürmemek adına bu şekilde su getirtiyoruz. Fiyatı ne kadar derseniz bu tanker 3 ton alıyor. 3 ton da 150 lira. Yani ister 50 litre alın, ister 3 ton alın, ister yani 2 ton alın. Fiyat değişmiyor. Nasıl doluyor? Bakalım nasıl doluyormuş.
Sağ olsun Turgut abim bize böyle teşkilatını değiştirmiş vallahi bizim için.
Ya vallahi değiştirmiş.
10 numara baksana.
Normalde bununla basıyorsun değil mi abi?
Tabii normalde onunla basıyor.
Önce kalındı, yarısı dışarı gidiyordu.
He.
Evet. Hem su yarı dışına gidiyordu hem de ziyan oluyor.
Aynen öyle. Evet. Aynen öyle. Evet.
Oldu.
Tamam yıkayacağız oğlum, yıkayacağız.
Yeni komşularımız da taşınıyorlar bugün.
Seni de yıkayacağız.
Evet, bir de şurada sularımız var. Petlerimiz. Onları da dolduracağız. En sonunda kendimiz bir duş alacağız. Çünkü denizden daha şöyle yeni çıktık. Suyu kontrol ettik oradan akıyor mu diye.
Ver biraz ben oynayayım diyorum, vermiyor.
Akmıyor çünkü hidrofor devre dışı kalmış.
Gel oğlum.
Düğmesine basmamız gerekecek şimdi.
Aşkım
Canım.
Efe, tersleri ters giymiş.
yukarı çık da abimize bir kahve yap. Yavaş yavaş dolunca öbür tarafa geçmesi alttan bağlı ya.
Şimdi bunu koyunca birden çok tazikli oluyor.
Öbür tarafa geçmesi daha kolay oluyor deponun.
Ya şimdi buradan tazikli oldu mu orası yetiştiremiyor.
Yetiştiremiyor abi işte.
Evet.
Evet.
Ondan sonra da yarım doluyor.
Aynen. Birden tazik basınca dolmuş gibi oluyor.
Yetiştiremiyor.
Vallahi öbür traktörcü bizi çok yaktı ya. İyi depoları patlatmadık. Oğlum hayır çekme. No.
Atlas'ın en sevdiği şey. Seni tanıyor arabanın sesinden, biliyor musun?
Traktörü geçen uyuyormuş, traktör su geldi, su dermiş.
Sucu geldi diyor.
Evet, sucu geldi,
Sucu geldi.
Geldi dermiş.
sucu geldi.
Bak.
Sucu geldi, sucu.
Sucu geldi diyor.
Sucu dede. Şşt, sucu dede, sucu dede.
Merhaba, merhaba.
Atlas, sucu dede.
Aşkım bu kalın hortumlarla basınca birden dolmuş gibi oluyor değil mi? Hava yapıyor depolar.
Tabii.
Merhaba.
Tazikle basınca alttan bağlantı yetiştiremiyor öbür
Denize gidiyor musun?
Ne?
tarafa.
Gidiyor musun denize?
Bizim depolarımız burada değil mi?
Biri burada, biri öbür taraf.
Biri burada, biri öbür tarafta.
Bizim depolarımız galvaniz mi? Çelik mi? Plastik mi ne?
Paslanmaz çelik.
Paslanmaz çelik değil mi?
Evet.
Şu iki yanda ağırlık dengesi korunsun diye bu iki yana mı konmuş depolar?
Evet. Aynen öyle. Evet. İki yanlı.
Açılıyor mu o kapak? Açılmıyor değil mi?
Hangi kapı?
Ben hiç görmedim de depoları.
Büyük kapak.
Burası açılmaz kızım.
Ha.
Burası sabit. Bunun
Bak depo burada, göreceksen depoyu burada depo. Bak
bak depo burada.
Ha.
İşte ne saç.
Sen bunca zamandır o depoya bakmadın mı?
Saç depo.
Ha, depo bu. Yani.
Saç depo.
Bu da buradan da dolup dolmadığını anlıyoruz zaten.
Paslanmaz depo. Evet, oradan da
Yalnız onu boyamışlar işte. Boya kaçırmışlar.
Evet, boyandı.
ya boya şey, şu boyanırken
Evet.
Evet.
bu kapağı hani şey olmasın, yapışmasın diye açmışlar.
Evet.
Açınca orası boya kaçmış. Biz de onu fark edememişiz.
Ama görülüyor. Dikkatli bakınca görülebiliyor.
Tamam, elini kıstırırsın.
Tamam, tamam.
Tamam, kapandı, tamam. Elini kıstırsın, kaç gel.
Şurada bir dış duş yaptık. Onu da göster.
Zaten göstermiştik. Orada işte.
Evet, burada da bir dış duşumuz var. Bir de hidroforumuz var. Şimdi devreye girdi. Anne suyu açabilirsin işin varsa.
Baba.
Evet. Atık su depolarımız hangisi aşkım?
Arkada.
Onlar arkada. Evet, tanklarımız da böyle. Merak eden arkadaşlar vardı. Günaydın.
Günaydın. Selamlar.
Nasılsınız?
Her şey harika.
<laughs> Her şey harika.
Çok da güzel bir güne uyandık vallahi, muazzam bir yermiş ya. Çok beğendik.
Değil mi?
Çok beğendik. Ben ama fazla kalamayacağım. 6-7 ay falan civarı yeterli yani.
Ha, yeterli diyorsun.
Evet abicim ya.
<laughs> Nereden gelmiştin?
Gidilir mi burada?
Hollanda mıydı?
Hollanda'da gemilerim var benim. Ondan sonra <laughs> Asya'yı, Avrupa'yı geziyorum. Ama emekli bir adam ustam işte.
Evet, 2000 lira var.
2000. Ama bitmiyor. Çok bereketli maşallah.
Bitmiyor. <laughs>
Ha, orada şu karşının mı?
Yoluma giderim.
Evet, aynı zamanda kahvaltımız hazır. Örtülerimizi kaldırdık çünkü bugün çamaşır günü. Yıkanacaklar. Kirleniyorlar devamlı.
Buradan gidelim.
Evet. Bundan sonra suyumuz olacak. Komşularımız yerleşiyorlar buraya. Orayı çekeceğiz oradan. Şimdilik aldık. Kahvaltı hazırlanıyor. Yaparız gideriz. Olur mu?
Biz de kahvaltı. Gelsene birader ya.
Hadi gel beraber yiyelim.
Ben vallahi hiç yiyemem şu anda ya.
Neden?
Tamam gel çay iç birader.
Su kaynattım ben ya.
Gel.
E tamam kaynat, ne olacak, hazır burada.
Hadi gel.
Gel.
Sordun mu onu alabilir miyim diye abiye?
Ha,
Sordun mu? Onu alabilir miyim dedin mi?
ben de araba istiyorum.
Evet.
Tam hizasını nasıl göstereceğim sana?
Burada mısın?
Deliğin olduğu yeri gör.
Gördüm. Delik.
Tam nerede?
Evet, biz yine
Giriş su tankının girdiği yer.
Baba.
ne yapıyoruz?
Doldurduğun yer.
Tamam burada işte.
Nerede?
Memoli abimizin karavanının.
Baba nasıl göstereyim?
Ha, sen olduğun yer. Bana hizasını göster.
Ha burada, burada.
Tamam, bir dakika. Senin dolum ağzın oradaysa girişi bu.
Evet.
Tabi bu 50 litre su alır. Birader, senin dolum ağzın aşağıda, deponun yarısında.
Evet.
Abi, deponun, bak eğil alta göstereceğim abi.
Nerede? Geliyorum ya.
Ne yapıyorsun? Bir açıklar mısın?
Ah, yerlerde sürünüyorum.
Yine mi?
Yine.
Neden?
Çünkü gel Mali abi, eğilerek gel. Biraz fazla eğileceksin ha.
Yani var ya 50 yaşından sonra komando yürüyüşü.
Komando yürüyüşü yaptırıyoruz ha, ördek gibi. Gel.
Evet abi gel.
Bak abi, senin sıkıntın bu.
Ha.
Görüyor musun?
Aşağıda.
Bak. Deponun yarısı neresi? Burası.
Evet.
Tamam mı? Bak burada bir yarım depo daha var. Yani en azından tabii yarısı kadar bir depo daha var. Şimdi dolum ağzını buradan koymuş. Anladın mı?
Hı hı.
Su buradan doluyor. Tamam mı abi?
Evet.
Bu seviyeyi geçtikten sonra daha dolmuyor.
Dolmuyor.
Yani oraya çıksa da aynı seviyeyi kurtarmaz. Basınç yeterli gelmiyor. Şu içeri giriş.
Evet.
Tamam mı abi? Bu dışarıdan giriş.
Tamam.
Bu da hidrofora gidiş.
Tamam.
Şimdi gördüğüm kadarıyla bu arkadaş bu deponun hiçbir yerine bir havalandırma koymamış. Havalandırma yok. Bir tahliye boşluğu yok.
Tarafta da
Büyük bir ihtimalle deponun, tamam abi, dolunca akıttığı yer.
ama bu bir yerden su akıtıyor dolunca abi.
Bak onu da dolduracağız şimdi. Şimdi dolduracağız, bakacağız abi.
Evet buradan geri şey yapıyor, atıyor.
Tam girmediği için olabilir orada.
Yok yok ondan değil. Diğer hortumları da şey yaparız, gene aynısı oluyor. Normal hortumda da yapıyor yani.
Hava yapıyor abi. Dur.
Dur dedi.
Kapatayım mı?
Oh.
Abicim.
Evet.
Dur abi. Geri mi atıyor?
Evet.
Tamam. Dur abi bir dakika. Abi dur.
Duruyorum. Hortumu çekmiyorum değil mi?
Hortumu çek abi. Çek bakayım bir havayı boşaltsın.
Hava sesi duymuyorum. Şu an alıyor.
Tamam, bas bakalım abi.
Şimdi almıyor. Geri attı biraz biraz.
Tamam, hortumunu çek bakayım, fos yapıyor mu? Fos yaptı mı?
Yok.
Bas abi suyu. Devam et.
Şu an alıyor.
Hava yapıyor mu? Geriye hava yapıyor mu abi?
Evet evet biraz yaptı.
Bas abi suyu. Bas. Çek abi bakayım. Doldu mu şu anda?
Göstergeye bakayım mı dolmuş mu?
Bak bakayım. Ne kadar su aldığına bakıyorum. Ağzından kapaktan akıtıyor.
Hala yarım depo görünüyor.
Evet.
Şamandıra da saçmalamış olabilir yalnız.
Abi bak şu anda depo fule bu kadar eksik bak.
Evet. Bakıyorum.
Bak fule bu kadar eksik.
E tamam. Allah bereket versin.
Şu anda şeyden tahliyeden taşırdı. Ama ve lakin senin su kaybın var.
Yani var.
Bak.
O dediğin olaydan değil mi? Alttan yaptığı için.
Hayır bak abi. Sen.
Evet.
105 litre ya.
Sonra durduğu yerde
Ha, 20 litre su alamıyorsun bu sistemde. 20 litre suyu doldurmuyor. Çünkü buradaki sistem hatalı. Hatalı olan kısmı da bu. Su bidonunun ortasından yapmışlar girişi. Çıkışı altta ama girişi üstte. Üstte olduğu için ama tam üstten olması gerek. Yani deponun tam full dolması için tamamen en üstten giriş olması gerekiyor. Çünkü burada depoda bir geçiş bölümü var. İki tarafında dolması için, o basınca dayanması için iki tarafında bu girişi geçmesi gerekiyor. Şimdi tabii bu altta yapıldığı için yukarıya doğru dolduramıyor. Fazla basınçla doldurduğun zaman da tahliyeden atıyor. Olmamış. Bunu şimdi buradan sökeceğiz, alacağız aşağı. Depoyu çıkaracağız. Bu tesisatı yeniden yapacağız arkadaşlar.
Evet, sonbahara giriş yaptık artık. Biz de yavaştan böyle karavanın içine şimdi sonbahar temizliği yapıyoruz. Biraz dağıldık. Onları düzenliyoruz. Bir de aşağıda da çok dağıldık. Onları da düzenliyoruz. Şimdi Serdar çok güzel bir buluş bulmuş. Gelin bakın size. Aşağıyı toplarken onu göstereceğim şimdi.
Sus biraz.
Bugün hava bulutlu böyle ama yine de güzel.
Bak anne çekim yapıyor.
İki gündür çok dalgalıydı deniz. <laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi etrafı biraz toparlayayım dedim. Çünkü çok dağılmıştık. Barlasçık, Atlasçığım.
Boş ver artık, yapacak bir şey yok canım.
Böyle bir kablomuz vardı dağınık. Elimizde de böyle boş pet şişeler var.
Kaç metre bu?
Bu aşağı yukarı herhalde 150 metre falan. Belki de daha fazla. Bu kablo böyle çantanın içine sürünüyordu. Bunu böyle bir çekiyorsunuz. İçinden çıkıyor. Böyle pet şişeden kablo toplama aparatı yaptım. Geri de buraya koyuyorsunuz. Bitiyor. Burada da diğer fişi var.
Kestin oradan değil mi?
Tabii kestim.
Süper. Buraya da.
Buradan da istediğiniz gibi gene çekiyorsunuz. Takıyorsunuz.
Bunu bir de halatla sarsak 10 numara 5 yıldız olur.
Tabii halatla da sararsanız ya da boyarsanız.
Evet, rutinlerle devam ediyoruz. Arkadaşlarımızı maalesef yine uğurlamak zorunda kaldık. İbrahimlerle Merve'leri. Onlar da karavanlarıyla gittiler çünkü okul açılıyor ama okul açılsa da biz buradayız. <laughs> Çocukların kıyafetlerini, çantalarını, eşyalarını aldık. Barlas ana sınıfına gidecek. Bade de 2'ye geçiyor bu sene. Evet, şimdi biraz bulaşık vardı, onları yıkadık. Beraber böyle bakalım ne yaptık.
Yatak odasını topladım. Şu vardı, maalesef düştü ve kırıldı. Onu şimdi yapıştırmam lazım. Böyle bu ışıklar da bize yine bir arkadaşımız verdi. Onun için anısı olan şeyleri seviyorum. Evet, Serdar Bey yeni komşusuna bakıyor. Dikkatimi çekti. Yeni komşusu. Yeni komşusu bir, evet, Defender. <laughs> Güzel bir araç. Çok güzel. Evet, bugün şimdi çöp toplama seansındayız.
Hadi Bade. Hadi.
Hey sen de baba yardım topla.
Niye inemiyorsun babacığım?
Evet, rutinler.
Sen ceylan gibisin. Hadi. Yaşlı baban mıyım?
Hadi oğlum sen de topla.
Bak oyuncağın.
Anne de toplayacak. O gitti artık Serdar'cığım. At gitsin yani. O darmadağınık oldu.
Hadi aşkım. O bu iki tane pet çöpü getir bana.
Her yer oyuncak.
Onları bak. Kardeşinin terliği de orada.
Şimdi Serdar takımlarını topluyor.
Bak mavi terliği de orada. İnan bak. Barlas'ın, Atlas'ın mavi terliği de orada.
Ne? Aa, tekini arıyorduk, getirin. Süper. Serdar bunların içini falan boşaltmış. Komple düzenliyor. Onun için yani büyük temizlik gibi düşünebilirsiniz. Böyle biraz inanılmaz derecede dağınığız. İşte yerleştirmeye çalışıyoruz. Bir yandan da topluyoruz. Buldun mu? Süpersin aşkım ya.
Hadi.
Evet, terliğin hayatım.
Al bakalım.
<laughs>
Baba. Anne.
Evet ay aşkım, terliğini buldunuz. Aferin. Gel eşinin yanına koyalım, kaybolmasın. Bade, okullar açılıyor, heyecanlı mısın?
Evet.
Peki buradan mı okula gitmek istersin, evden mi gitmek istersin?
Buradan.
Eve dönmeyelim değil mi?
Hayır.
Buradan gidip gelmekten mutlusun.
Evet.
Okuldan geleceksin, denize gireceksin. <laughs>
Ne? Baba.
Efendim. Oğlum. Oğlum daha yeni temizlen, o giymedin hiç. Oğlum daha yeni lan, daha yeni yıkadı annen onu. Allah Allah.
Senin eşyalarına takılmış. Nasıl gidiyor temizlik?
Vallahi yani bunun altını temizledim. Ama durum kötü.
Çok düzenliyiz, çok.
Bak.
Gel buraya. Gel buraya.
Her yerden.
Gel buraya. Anne. Gel buraya.
Kim düşürdü bunu? Daha yeni bantlamıştım.
Anne kaka yapmış Atlas.
Aa, süper. Evet, bir rutinlerimizden biri de zaten bu. Yat.
Ya bu paspasın kafasını da atıyorum.
Çabuk yat. Olmuyor mu şeye?
Buradakileri olmuyor.
Belki evdekiler olur aşkım ama sen bilirsin. Tamam. Kullanmam dersen.
Koyacak yer yok.
Şimdi her yeri topluyorduk ama babam aradı. Bacağım kırıldı, acil gelin diyor. Babam da burada, Dikili'deki evde. Yani inşallah öyle bir şey yoktur. Aman alacağız, doktora götüreceğiz şimdi. Öyle bir durum varsa zaten bu küçük toplanma, düzenlenme büyük toplanmaya dönüşür. Evet, maalesef babamızın Lemur kemiği kırılmış. Lemur değil mi? Lemur kemiği.
Evet, değil mi? Kalça kimi?
Aynen, tam o yuvarlak kemiğin başı kırılmış. İlk önce Dikili Devlet Hastanesi'ne gittik. Şu an sevki verildi. Bergama'ya gidiyoruz. Bergama Devlet Hastanesi'ne. Ameliyata alacaklar. Karavanı ne yapacağız? Toplayacak mıyız? Nasıl çıktık biliyorsunuz. Orada çektim zaten. Toplayacak mıyız? Toplamayacak mıyız? Nasıl yapacağız? Şu an bir plan kuramadık daha.
Valla şu anda önce babamızın sağlığı bir yatıralım hastaneye. Bir stabil olsun.
Evet.
Ondan sonra gerisine bakacağız. Bu ne yapıyor ya?
Evet. İşte hayat böyle. Yani her zaman beklenildiği gibi, umulduğu gibi olmuyor. Ne kadar güzel bir sabah uyandık.
Aynen.
Her şey güzeldi.
Bir anda her şey değişti.
Bir anda her şey değişti.
Gene bir iş. Biliyorsun değil mi?
Bakın ne yaptık.
Gel.
Oli'nin arkasını böyle yaptık. Babayı sevk ediyoruz.
Ben eski ambulans şoförüyüm.
Neden? Çünkü Bergama Hastanesi Ege Üniversitesi'ni sevk
İyi bilirim.
İyi, Allah razı olsun.
etmiyor.
Heh.
Burada da ameliyat yapamıyorlar.
Abi burası kapalı.
Kurtarmadı mı?
Kurtarmadı.
Dur.
Orayı birazcık aşağı indirsen abi, ben amcayı ben çekeyim.
İndiremiyoruz. Dur dur yok indiremiyoruz. Burada arabanın kendi yüksekliği var.
O zaman bu tarafa dayayacaksınız.
Çapraz alabilir miyiz?
Çapraz alacağız.
Evet.
Hafif çaprazladık mı olur? Hop. Şöyle. Kurtardı mı? Dur. Baba dur.
Tamam.
Dur.
Tamam.
Kurtardı mı? Tamam baba, böyle rahat mısın?
Rahatım.
Tamam.
Hadi bakalım.
Bence şöyle yapalım dostum. Böyle çaprazlayalım. Böyle yattı çünkü. Böyle çaprazlayalım. Ağırlığı bu tarafa binsin.
Of.
Bir dakika.
Evet, ambulans. Özel ambulans bulamadık. Şu an İzmir'de.
Tamam.
Artık babam dünden beri bacağı bu halde götürmemiz lazım.
Sığdı değil mi? Şu suları ver baba bana.
Ya bu suları alın orada
Yok baba bak
Burası da yapmıyor şu
üzerine böyle.
şimdi. O suları da senin şu
anda.
Abi birazcık da amcayı benden tarafa doğru, ben o tarafa geçeyim kaydıralım.
yanına.
Buraya gelene kadar ambulansta neler yaşadık
Kafasına değmez.
Belini birazcık daha benden tarafa
ah bir bilseniz.
Evet.
doğru.
Babamın ayağı kırıkmış, bastırdılar bir bilseniz.
Yavaş. Tamam. Tamam.
Şimdi başının altına şey koy.
Koyacağım.
Baba ben yanına oturayım mı?
Bir dakika.
Bacağını destekleyeceğim.
Şey nerede?
Ne?
Bacağına herhangi bir destekte bulunmanıza gerek yok abla.
Çantasını koy.
Yok, gerek yok.
Yok mu?
Olmadı. Kırık mı var şu anda?
Evet, kalça.
Koy baba kafayı.
Kırık.
Şu kemik var ya.
Bak ne kadar yumuşak.
O zaman hiçbir müdahale yapmayın abla. Sadece böyle kalsın.
Tamam, tamam.
Bak
Yani
Öyle daha rahat.
şimdi baba.
giderken sarsılmada falan.
Ben şu peti de senin şu
Ha, yok yok abla. Siz gene yanında durun mesela.
Hı hı.
Hani herhangi bir şekilde ayak kıpırdarsa.
kalçanın yanına bak destekliyorum, gördün mü?
Zaten sol ayağında var büyük ihtimal problem.
Bak koydum su.
Şey de koy, kendi çantası benim çantam falan destekle o kısma.
Bak yanında.
Evet, destekle, çantalarla destekle.
Kaldır baba kolunu.
Heh.
Şey taktılar,
Baba rahat mısın?
Tamam.
idrar torbası taktılar.
Tamam. Tak şimdi.
Rahat mısın babam?
Şey amca o sondayı da dışarıya doğru çıkar.
Sondayı orada olmaz.
Ha.
Çıkar sondayı, uzat aşağı. Heh.
Ayıp edeceği bir şey yok. Yap çişinde rahat rahat.
Rahat rahat. Heh.
Abi Allah senden razı olsun.
Amin amcam cümlemizden.
Sağ ol.
Baba ayaklarına çorap giydirelim mi?
Çorap aldım sana.
Ben, yani giydir çorapları.
Temiz çorap aldım. Giydireyim mi?
Aha. Dur ben
Abi burayı
Tamam giy.
giydiririm.
kapatıyor. Kapat abi.
Kapat. Tamam.
Tamam.
Ben giydiririm. Bir Ali Bey, bir bez parçası, pamuk parçası yok mu? Şu kanı silelim kardeşim ya.
Getireyim abi.
Bir ıslak mendil gibi bir şey ya da.
Gel ben giydireyim, ver.
Ben giydim. Kaldır. Hop. Tamam. Bitti. Onları da kaldırıyoruz.
Evet, geldik Ege Üniversitesi Hastanesi'ne. Şimdi hemen kayda. Oli biliyorsunuz bizim artık küçük cep herkülümüz.
Evet. Bu arada ambulans görevi de yaptı. Şimdi de karavan görevine başladı arkadaş.
Evet.
Saf haliyle karavanlık yapacak.
Şöyle acilin önündeyiz. Babam şu an orada yatıyor ve bizi içeri almıyorlar. Haber bekliyoruz. Ameliyat olacak.
Evet. Burada kalacağız bu akşam.
Şimdi tabii kasaba gibi yerlerde, ufak yerlerde yaşamanın güzel tarafları çok fazla. Devamlı denizle iç içeyiz, işte ne bileyim doğayla iç içeyiz falan ama böyle zorlukları da var arkadaşlar. Hastanelere, özellikle böyle büyük hastanelere, böyle durumlarda hastanelere uzak kalıyoruz. Ve bizim yanımızda yaşlı ve çocuklarımız var. Biliyorsunuz büyük bir aileyiz. Ondan ötürü biz böyle zor durumlar yaşıyoruz ve bu araba yine bizim.
Kurtarıcımız
Evet, yani efsaneyle gelecektik halbuki buraya bütün aile. Şöyle bir durum var. Olduğumuz yerde şu an yol çalışması var ve yolu bağlayan köprü
yıkıldı şu anda. O yüzden geçiş yapamıyoruz.
yani bu kadar.
Şanssızlık, talihsizlik üst üste gelir. Ama sağ olsun ki Oli var. Oli gene bizim imdadımıza yetişti. Garibim arabam.
Evet.
Hem bugün ambulans görevi yaptı, hem de şimdi bize karavan görevi yapacak. Bu gece onun içinde kalacağız.
Aynen.
Bizim de içinde iyi bir deneyim olacak. Küçük bir deneyim ama aynen, ama gene karavan sayılır.
Evet, evet. Yine karavandayız yani. Karavan sayılır.
Karavan artık o. Ruhu karavan en azından.
Abimler de Datça'dan geldiler. Yine ailenin gücü çok şükür. Onlar da yarın karavanın yanına geçecekler. Annemin yanına.
Evet.
Annem tek kalmasın diye.
Biz de burada bakalım durumları ayarlayacağız. Tabii bu olduğu için de artık kaldığımız yerde kalacak mıyız, kalmayacak mıyız, yoksa toparlanıp artık eve geçeceğiz. Büyük bir ihtimalle hastamız var.
Efsane için evet, kampımız maalesef bitecek yani.
Evet. Bitti. Bitecek arkadaşlar.
Evet vallahi oldu yani. Bildiğiniz kendimize böyle bir karavan yaptık.
Aynen öyle.
Nasıl?
2 dakikada.
Bana diyor ki efsaneden sonra kıymet bil. Yastıklarımızı gösteriyorum. Bir adet çocuk bezi.
Bir adet solo.
Bir adet solo. Ha, bunlar niye var onu da söyleyeyim. Biz kendimiz için almadık. Biz babaya getirirken altına yaydık işte. Gördünüz zaten videoda.
Evet. Yumuşak olsun mu?
Orada A101'e gittik. Ne bulduysak yani aldık. Orada yakında o var diye.
O kadar spontane oldu ki biz zaten şok olduk. Biz karavandayken işte çektim zaten her şeyi.
Ben deniz şortuyla geldim arkadaşlar yani.
<laughs> Evet. Şaka gibi.
Yani biz apar topar bıraktık her şeyi.
Hemen.
Koşa koşa gittik işte bir anda ambulans mambulans o bu derken hastane postane karıştı iş.
Evet, yine bir action. Serdar'ın dediği gibi actionsız günümüz yok.
Action. Yok. Yok.
Evet, ama efsanenin kıymetini anlarsın diyor Serdar.
Ya bugün anlarsın.
Zaten biliyorum. Ama yine de her zaman diyorum, karavanın büyüğü küçüğü yok. Bakın şu bile şu an burada bize nimet, şükürler olsun Rabbime.
Yok yok. Aynen ev görevi görüyor işte. Hastanenin önünde otoparkına çektik.
Evet. Evet.
En azından o yatacak bir yerimiz var arkadaşlar.
Evet, yatacağız. Biraz bir saatte olsa dinleneceğiz.
Uyuyacağız rahat rahat.
Haber bekliyoruz. Arayacaklar. Danışmaya telefon bıraktık.
Aynen güvenli alanımızdayız.
Evet, güvenli alanımızdayız. Çok şükür.
Arabamızın içindeyiz.
Evet.
Girdik, uzandık.
Aynen öyle.
Vallahi ben boylu boyunca uzanıyorum. Hiçbir ayağım değmiyor. Gayet rahat.
Şöyle çekeyim.
Yani. Bir de bugün bu araba ambulans görevi de gördü. Hatta sedyeyle soktuk babayı yani içine.
Evet. Evet, şimdi size iyi geceler diyoruz.
Evet arkadaşlar, yorgunluktan
Yani siz bizi izlerken ne zaman bilmiyoruz ama.
yani saat şu anda 12 çeyrek geçiyor. Gerçekten çok yorulduk.
Ve yine ne oldu biliyor musun? Ben normalde bugün video yapacaktım. Şimdi kampta size yaptığım şeyleri çünkü daha sonra atıyorum ya. Bugün video yapıp yarına size yetiştirecektim ve yine bu olaylar çıktı.
Evet. Gene yapamadık.
Ve yine videoların sırası karıştı. Şimdi bunu mu önce atacağım, diğerlerini bilmiyorum. Onun bir planlamasını yapacağım. Ama herhalde bu kampımızın kapanış sırası olacağı için bu olayı herhalde en son atacağım. Çünkü başka çektiğimiz şeyler de var. Biliyorsunuz güne hemen dönemiyoruz çok çekip biriktirdiğimiz için. Yani bakalım, eğer kampımız biterse dahi bir kış kampı düşünüyoruz. Allah'ın izniyle, Allah nasip ederse. Baksanıza hayat yani. Aslına bakarsanız hiçbir şey. Şunu oynatmasan, kamerayı oynatmasan,
Oynatmıyorum, ayar yapıyorum.
yani hayat denen şeyde aslında hiçbir şeyi tam olarak planlayamıyoruz.
Aynen öyle.
Biz düşünüyoruz. O çok güzel sürprizler yapıyor şu an gibi. Ne yapıyorduk, neredeyiz? Olsun.
Yani arkadaşlar sabahleyin güne nasıl başladık, akşam günü nasıl bitiriyoruz?
Evet.
Artık biz de karıştırdık. Nasıl başlıyoruz, nasıl bitiyor anlayamaz hale geldik.
Bu sene yazmışlar sizin üzerinize bir kara bulut geziyor diye. Çok doğru.
Yani nazara geliyoruz arkadaşlar. Bol bol dua edin.
Evet. Evet.
Bu nazarlar üzerimizden gitsin bizim.
Evet, kapatalım. %3 kalmış.
Evet.
Biz de biraz uyuyalım. Evet.
Arkadaşlar iyi geceler. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Lütfen kanalımızı destekleyip abone olursanız, kanalımızın evet beğen tuşuna basarsanız, desteklerseniz, sadece istediğimiz bu.
Bizi beğenirseniz çok seviniriz.
Kanalımız büyürse, büyük bir aile olursak ne mutlu bize. Sesimizi daha çok duyururuz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler arkadaşlar.